Merhaba. Bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara, özellikle de İrfan Yalçın'ın Ölümün Ağzı romanına biraz daha yakından bakacağız. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Kimse durup dururken işçi olmayı seçmez, değil mi? Yani hele de toprağından yeni kopmuş, belki başka bir hayat bilen köylüler.
Evet, yani açlık tabii önemli bir faktör ama tek başına yeterli değil.
Kesinlikle. İnsanları madenlere, o karanlığa, o tehlikeye sokmak için başka bir şeye, daha sert, daha acımasız bir zora ihtiyaç var sanki.
İşte tam da bu zorun İkinci Dünya Savaşı yıllarında Zonguldak madenlerinde neye benzediğini anlamaya çalışacağız bugün.
Evet, o dönemki mükellefiyet, yani zorunlu çalışma uygulaması. Yazarın kendi notlarında bile söylediği gibi hani koşullar akıl alır gibi değil.
Maalesef öyle, sıfır güvenlik önlemi, insanı tüketen çalışma saatleri, pislik, bit salgınları, açlık.
Aşağılama, dayak, işkence, ölüm. Yazarın Nazi kamplarıyla kıyaslaması bile boşuna değil yani. Korkunç bir tablo.
Gerçekten de öyle. Bu sohbetimizde de amacımız romanın bu zoru, yani insanları o ücretli köleliğe iten fiziksel, psikolojik, sistemsel şiddeti nasıl ete kemiğe büründürdüğünü görmek biraz da.
Hani Marx'ın bahsettiği o ilkel birikim süreci var ya, insanların kendi geçim kaynaklarından koparılıp bir emek gücüne dönüştürülmesi. İşte onun Zonguldak'taki belki de en acı yüzlerinden biri bu.
Çok doğru bir nokta. Ve bu zor, dediğiniz gibi soyut bir şey değil, insanların hayatına doğrudan dokunuyor. Romandaki Niyazi mesela, ahırda saklanmaktan bıkmış artık, 45 gün bu, dile golay diyor. Hani teslim olmayı bile düşünüyor.
Ya da yaşlı Recep Çavuş, canıma tak dedi artık diye bağırıyor. Bu o zorlamanın yarattığı çaresizliği, o yılgınlığı gösteriyor. Kimse isteyerek orada değil yani.
Boyutu var. Recep Çavuş nasıl isyan ediyor, parası olanlar, işte muhtarın oğlu, hacının oğlu nasıl sahte raporlarla kaçıyor bu işten.
Hey gidi para, hey! Deyişi. O kadar içten ki sistemin sadece acımasız değil, aynı zamanda nasıl çürümüş olduğunu da gösteriyor.
Aynen öyle. Para gücüyle adaletsizlik iç içe geçmiş durumda.
Ve bu zorbalık sadece kaba kuvvetle, dayakla da işlemiyor. Aşağılama, insanlıktan çıkarma meselesi var bir de.
Evet, o bekçibaşı Veli Kavas'ın yaptığı şey mesela. Saç kazıma bahanesiyle işçilerin ağzına tükürmesi. Bu fiziksel şiddetten belki daha derin yaralar açan bir şey. İnsan onurunu hedef alıyor.
Kişiyi bir nesneye indirgemeye çalışıyor resmen. İşte o ilkel birikim dediğimiz şeyin sadece ekonomik değil, aynı zamanda ne kadar derin bir psikolojik şiddet içerdiğini de gösteriyor bu durum.
Çok doğru.
İnsanları sadece toprağından değil, ruhundan da koparmaya çalışıyorlar sanki.
Ama işte bu baskıya rağmen ufak tefek de olsa direniş kıvılcımları görüyoruz. Veli Kavas'ın o tükürme ritüeline karşı çıkan Laz işçi gibi.
Evet, ha ben ölürüm burada, açma mazumi, ben kıvırcık değilim ben diye direniyor. Tabii sonu feci oluyor, korkunç bir dayak yiyor.
Recep'in yorumu da çok manidar. Lazlar bize gıvırcık diyorlar ya, haklılar. Hem o direnişin bedelini hem de belki diğerlerinin çaresizliğini gösteriyor.
Kesinlikle. Bir de sistemin kendi içindeki o akıl dışı vahşet var. Yanlışlıkla getirilen yaşlı kadın Hidayet ve yaşlı adam Selman olayı.
Evet, korkunç bir bürokratik körlük. Hata yapıldığı belli ama sırf emir böyle diye o yaşlı insanların saçlarını zorla kazıyorlar.
İnsanın hiçbir değeri yok sanki. Sadece yerine getirilmesi gereken bir emir, bir prosedür var.
Devlet erkanından bir paşanın ziyareti var romanda. O da bu kopukluğu iyice gözler önüne seriyor, değil mi?
Hem de nasıl? Paşanın o yapmacık tavırları, işçilerin sefaletine karşı tam bir körlük, Sara nöbeti geçiren işçiye verdiği tepki.
İnsanların çalışmamak için parmaklarını kestiği söylentisine şaşırıyor ama nedenini, o koşulları anlamaya zerre kadar niyeti yok.
Yönetenlerle yönetilenler arasında nasıl bir uçurum olduğunu, o zoru uygulayanların sonuçlardan ne kadar bihaber olduğunu gösteriyor.
Bu da tabii ölümü bile sıradanlaştırıyor orada. Barakada bir işçi ölüyor, diğerleri tepkisiz. Alışık oldukları olağan bir şeye bakar gibi bakıyorlardı diyor yazar.
Bekçibaşının tek derdi gayıttan düşürsün oluyor. Bürokratik bir işlem sadece.
Göçük altında kalan Recep, Kamil ve Mustafa, o trajik sonları, cansız bedenleri hava borularına yapışmış halde bulunuyor.
Yani hayatın ne kadar ucuzladığını, kömürün insan canından daha değerli hale geldiğini gösteriyor maalesef.
Bu korkunç sondan kaçmak için Hasan ve Niyazi firar ediyorlar haliyle. Babalarının kaderini yaşamak istemiyorlar.
Ama kaçış da bir çözüm değil ki. Jandarma korkusu, yoldaki tehlikeler, üstüne bir de kaçakların ailelerine, özellikle kadınlara yönelik o iğrenç tehditler.
Sekeme'nin emri var ya, firarı çıkan her madencinin karısını kızını kullanacağız diye. Bu, zulmün sınır tanımadığını, zorun sadece madendeki işçiyi değil, tüm ailesini, çevresini nasıl hedef aldığını gösteriyor.
Ve sonunda yakalanıyorlar zaten. Daha da ağır bir cezaya, tahkimata gönderiliyor Niyazi. Çıkış yok gibi.
Sonuç olarak İrfan Yalçın'ın romanı bize çok net bir şey anlatıyor. İnsanları, özellikle köylüleri, o bildiğimiz modern ücretli köleliğe zorlamak için açlık yetmiyor.
Yetmez. Muazzam bir fiziksel, psikolojik, yapısal şiddet gerekiyor. O acımasız zor gerekiyor. Roman da bu zorun ne demek olduğunu çok çarpıcı bir şekilde anlatıyor.
Peki bu tarihsel örnek bugüne ne anlatıyor?
Yani emek sömürüsü, gücün keyfi kullanımı, direnişin maliyeti ve en önemlisi insan hayatına biçilen değer bunlar üzerine düşündürüyor.
Kesinlikle. Kaynakların o gün kömürdü, bugün belki başka değerli madenler, enerji kaynakları. İnsan hayatının önüne geçmesi durumu ne yazık ki hala çok güncel bir mesele.
Evet ve son olarak romandaki paşanın bir inancı vardı hani, tarih kendisi gibi elitleri hatırlar, sıradan işçileri unutur diye.
Evet, belki resmi tarih kayıtları böyle işliyor. Ama işte bu roman gibi eserler tam da bu unutuşa karşı bir direniş aslında.
Doğru. Unutulanların, sesi duyulmayanların hikayesini anlatarak o resmi anlatıya meydan okuyor bir nevi.
Belki de asıl tarih o acıyla yoğrulmuş, unutulmaya çalışılan hikayelerde saklıdır, ne dersiniz?